Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İstanbul programını kısaca değerlendirmeye çalışacağım. Güzel bir program var İstanbul'da. İnşallah başarılı olacağımızı düşünüyorum. Hemen ilk ayakla tahminlerime başlayacağım. Handikap 16 4 yukarı İngilizlerin 2200 metre sentetik pistteki yarışında ilk şansı 3 numaralı New World'e veriyorum. Çok güzel bir orijini var. Son yarışın ölçü almayacağım. Bu grupları geçebilecek kalibrede bir isim. Victory Galop yavrusu, Halis Karataş'ın binişi önemli. Sonlarda gelip rakiplerini avlayabilir. Sonrasında 4 numaralı Stillman diyeceğim. Luxor temsilcisi bu ismin son yarışı gayet iyiydi. Bu gruba yetecek seviyedeydi. Kocakaya ile ikinci şanslı isim. Daha sonrasında 5 numaralı Swaps, bir Netivan temsilcisi. Sürekli üzerine koyarak geliyor. Son 3 yarışında ilk 2'den düşmedi. Ve 7 numaralı Flandoz diyeceğim. Bir Grand Equinox şampiyon bir ismin yavrusu. Son yarışını kazandı. Bu grupta da bu kiloyla etkili olabilecek kalitede bir isim ve sonrasında son olarak Kurtaralo, Big Brown gibi çok etkili kumun, sentetik pistin daha doğrusu önemli isimlerine yakın aralarla bitirdiği koşuları olan 2 numaralı Ali Vince diyeceğim. 3, 4, 5, 7 ve 2 benim ilk ayak sıralamam. İkinci ayağa geldim. Maiden mücadelede 10 numaralı Sinan Reis'le başlayacağım. Bir Baba Mevlüt temsilcisi Halis Karataş'la start alıyor. Şimdi bu yarışta en önemli kriter mesafe. Kim mesafeyi yaparsa o diğerlerinden bir adım öne geçecek. Koşup da çok etkili olamayan isimler var favorilerden. O yüzden sayacağım isimleri bence ayırmamakta fayda var. 10 dedik. 9 numaralı Seyfettin Kaysbert yavrusu. Uzunu sanki bir parça eksik gibi geldi. Ama yine de kalitesi ve son yarışıyla ikinci şansı verdim. Sentetiğe uyum sağladı bence. 2 numaralı Yiğit Soylu, bir Baba Mevlüt yavrusu, Mustafa Çiçek var üzerinde. Son beşinciliğini bir kenara koyarsak bu grupta en şanslı isimlerden biridir. 9 pardon 10 dedik, 9, 2 dedik. 7 numaralı Jumbo Jet'le devam edeceğim. Kocakaya'yla bana göre son üçüncülük ve ikinciliklerinden sonra bu grupta kazanabilir. O yeteneğe sahip bir isim bu rakipler arasında. Muhtemelen önde gidecek rakiplerini sonlarda gelip avlamak isteyecektir 7 numaralı Jumbo Jet. 5 numaralı Çok Efe ile devam edeceğim. Bir tane koşu gördü, sıkıştırılmadı. Bu sefer uzun mesafede Mehmet Kaya ile çok farklı bir performans gelebilir. 12 numaralı Lady Ecem. Uzunda ne yapacağı soru işareti olan atlar arasında, daha doğrusu taylar arasında son kıpırdadığı yarışının üzerine bir de mesafeyi yaparsa sürprize imza atabilir ve 1 numaralı Napolyon. Çok beğendiğim bir isim değil ama son iki yarışında Yavaş yavaş kendine geliyor. O yüzden ona da bir şans verdim. 19, 2, 7, 5, 12 ve 1. Dedim geldim günün 3. ayağına. Şart 4 mücadele 1500 metre sentetik pist 4 yukarı İngilizler. 6 numaralı Big Guns. Kaneko'nun oğlu Golden Pass, Apro Star, Demdem gibi ön tarafta gitmeyi seven isimlerin olduğu yarışta sonlardaki ataklarıyla bana göre koşunun ciddi favorisidir. Tek rakibi yine ön tarafta kabullenecek olsa da yarışı kalitesiyle ve formuyla 1 numaralı Golden Pass olacaktır. 6 çok şanslı olarak görsem de çünkü 2 aydır hazırlanıyor. Artık yeterince pişkin durumda. 1 numaralı Golden Pass'i de rakip olarak yazabiliriz. 4. ayak kısa vade 7 mücadele 1400 sentetik 4 yaşlı Araplar. 4 isim sayacağım. Çok da birbirinden ayırmayın. Bana göre şansları birbirine yakın. 4 numaralı Bay Reisoğlu. Çok beğeniyorum bu ismi. Sprinte kalktığı yerde biraz daha mesafe kaybetmeden ortalardan çok dışa açılmadan yürüyebilirse, yerinde yürürse bana göre en şanslı isim. Sonrasında 5 numaralı Leonidas. Kısaları iyi koştuğunu düşünüyorum. Son yarışında gayet etkiliydi. Yine önde bir bekleme yapıp 3-4 gelip düzlükte doğru yerde yürürse kazanabilir Tolga Yıldız'la. 3 numaralı Balıkçı Kral, kalitesi malum bir isim. Sentetikte ve çimde bu mesafelerde 1400-1600 çok etkili yarışlarını izleyeceğiz. Son olarak da ben çıkarmaya bir türlü kıyamadım. Sabahtan beri düşünüyorum. 1 numaralı Sarıyerli kuponlarda bulunsun. Sondan bir önceki yarışı burayı kazanmaya yetebilir. 4, 5, 3 ve 1 dedim. Geldim günün 5. ayağına. Şimdi burada şartlı 4 bir mücadele olacak. 3 yaşlı İngilizlerin 1300 metre sentetik pistteki bu yarışında. Koşuya baktığım zaman şöyle bir yarış önlerde kabullenecek birkaç isim var. Yarışın gidişatından ziyade bu yarışta bence kalitesiyle bir isim ön plana çıkıyor. Her ne kadar gidişat olarak baktığınız zaman yani Magic Oak yarış önde kabullenecek. Evet. İlk yarışında Avalanche da önde gitti kazandı. Evet. Bunlara hiçbir itirazım yok. Ama şunu da unutmamamız lazım. Daha bunlar tay. O yarışta vasat taylar arasında öne çıktı kazandı. Sert grupta 2-3 gider kazanır. Daha sonrasında karaktere oturur. Belki bekleme yapıp kazanacak. O yüzden çok stillere aldanmayın. Yani baktığın zaman kağıt üstünde Magic Oak, Avalanche önde gider, Gökdoğan gelir vurur gibi görebilirsiniz. Ancak 2 numaralı Avalanche'ın ben çok kumaş bir isim olduğunu düşünüyorum. Bu rakipleri bana göre geçecektir. Küçük kuponlara tek atılabilir 2 numaralı Avalanche. Şöyle olacak bana göre. Magic Hawk startla birlikte liderliği alacak. Hemen arkasına 2 numaralı Avalanche gidecek. Onu takip edecek. Düzlükte de kolay bir şekilde atlayıp kazanmasını bekliyorum. Sağlam kuponlara 3 numaralı Gökdoğan. Öndeki ikili çok didişirse sonlarda gelir. 1 numaralı Master of Puppets Mehmet Kaya'yla çim kum sentetik ayırmadan iyi performanslar sergiliyor. Ve ön tarafta gidecek. Eğer ki Avalanche biraz avans verirse 4 numaralı Magic Hawk zaman zaman iyi performansları var. Neden yazdım? Misperen gibi bir ismi fotoda kaybettiği yarışı var. O yarışın açıkçası benim biraz gözümü korkuttu. Dediğim gibi iki dileyenler çok küçük kuponları riske edebilir. Normal oyunlara 3, 1 ve 4 mutlaka yazılmalıdır. Geldim günün son ayağına. Şimdi arkadaşlar handikap 16 mücadele 2000 sentetik. Yani sabahtan beri bu yarışı düşünüyorum. Ne yapayım, nasıl yapayım diye. Yani şimdi ya tek yazacağım. Düşündüm Ferfecir'i tek yazmayı. Ya kilo çok uygun. Bu at, bu gruplarda bu kiloyu bir daha bulamaz. Son yarışı 4 boy startta kaldı. Ona rağmen çok güzel bir birincilik yaptı. Eğer ki startta kalmazsa Halis Karataş artı 1.5'a falan binebilir Ferfecir'e. Ona rağmen 55-55.5 olur. Ferfecir sonlarda gelip bu rakiplerini geçebilir. Mesafeyi uyum sağlarsa. Ancak muhtemelen yarış içerisinde 3-4-5 konumlanıp düzlükte doğru yerde atak yaparsa onu cazip konumda muhtemelen 5. 6. at olacak. 5 numaralı Tanır Kız geçebilir diye düşünüyorum. Yani Ferfecir gelene kadar düzlükte rakiplerini atlayıp doğru yerde yürürse 5 numaralı Tanır Kız bu yarışı kazanabilir. Cazip konumuyla tek rakip önereceğim. O da 5 numaralı Tanır Kız. 7-5 ben buraya geçtim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.